Yeni müfredata göre K harfi yani K sesi nasıl öğretilmeli? Öncelikle içinde K harfi bulunan kelimeleri vurgulu bir şekilde söyleyerek hissettirmeye çalışıyoruz. Örneğin kalem, keklik, kedi, kaplan gibi. Daha sonra K sesini tek başına söyleyerek öğrencilerimize bu harfin varlığını açıklıyoruz ve K sesini asla tek başına K diye okumuyoruz. Ardından görselle desteklenmiş beş N bir K çalışması yapıp görseller üzerinden K sesinin bulunduğu varlıkları tespit ediyoruz. Daha sonra K harfini önce havaya ya da bir kum havuzuna, sonra kalemle büyük ve küçük K harfi olacak şekilde ikişer satır deftere yazdırıyoruz. Ardından daha önceden öğrendikleri harflerle birleştirme çalışmaları yaparak şu an tabloda gördüğünüz hece ve kelimelerle okuma yazma çalışmaları yapıyoruz. Ayrıca öğrendiğimiz kelimelerle cümle okuma yazma çalışmalarının yanı sıra cümlede verilen boşlukları verilen görsellere uygun kelimelerle doldurma, karışık verilen kelimelerle kurallı cümle kurma çalışmalarına da başlıyoruz. Son olarak Kahoot uygulaması üzerinden Görselleri Cümle Yap isimli oyunumuzu oynayarak K harfinin farkındalık çalışmalarını tamamlıyoruz. K harfinin detaylı öğretimi ve günlük içeriklerden haberdar olmak için Eğitimci Baba ve Kızı YouTube, Instagram ve TikTok kanallarımızı ziyaret edebilir, çalışmalarımızı inceleyebilirsiniz. Kızıma ne öğretiyorsam onu anlatıyorum. Görüşmek dileğiyle.